dokuz Eylül işletme yılbaşı temalı oyuncak koleksiyonum. İlk başta Büyük Fatoş, Fatoş oyuncakların en güzeli Noel Baba. Hemen yanında komple bez olan, yanında yine büyük olanın kopyası var arkadaşlar. Barbie bebeğin yılbaşı koleksiyonu özel serisinden bir adet. Yanında Japon üretimi bin dokuz yüz elli beş yapımı Noel Baba. Altta Tweety, yine yılbaşı temalı. Minik Alman iplere tutunan Noel Babalar. Playmobil'in oyuncakları. Furby, bir adet kurmalı araba yine seksenlerden. Yine dönem oyuncaklarından Noel Babalar.